İyice bok gitti ya. Yani oyun son güncellemeden sonra
Geliyor musun Göksel?
Geliyorum paraşütle. Ama arkandan adam geliyor iki tane.
Gelsinler.
acayip şekilde hile arttı.
Abi dört kişi arabada full. <laughs>
Fark eder mi?
Kayanın arkasına geç. Mermim değişti. Kaç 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 kaç. Öbür tarafa. Tamam tamam doğru. Güzel. Adam tek başına bütün takımı yedi ya.
Atlayacak.
Neredekiler? İşaretle.
Oo!
Oha! Nereden vurdun sen onu?
Oha, buradakini vurdum. <laughs>
Aman ne yaptı? Oraya mermi gitmez la. Senin işaretinde adam mı var? Kim o işaretinde kime vurdun? Kimi vurdun?
Oho, bir takımı bitirdim.
Helal.
Şey var ya, dağ gibi bir şey. Hatta ha bomba da patladı. Aa salak ölecek.
Molotofu tam elinde atmasını bekledim.
Güzel.
Kutunun arkası mı diyorsun şu?
Evet. Yok orada. Aa orada aynen orada. Çok güzel. <laughs> Şerefsizin kamuflajı ne kadar iyi.